Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'nin Varise Vasiyet bölümündeyiz. beş bin yedi yüz doksan sekizinci hadis. Amr İbni Harice radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam devesinin üzerinde hitabede bulundu. Ben devenin boynunun altındaydım. Deve durmadan geviş getiriyor. Hayvanın salyası omuzlarımın arasına akıyordu. İşte bu esnada Aleyhisselam'ın şu sözünü işittim. Allah Teala Hazretleri her hak sahibine hakkını verdi. Bu sebeple varislerden bir lehine vasiyet yoktur. Yani Allah Resulü şunu hatırlıyor diyor. Kur'an'da kimin ne alacağı belli. Bunun üzerine sen bir değişim yapamazsın. beş bin yedi yüz doksan dokuzuncu hadis Talha İbni Musarrif anlatıyor. İbni Ebi Evfa radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselam bulundu mu diye sordum. Hayır dedi. Ben tekrar öyleyse kendi vasiyette bulunmaksızın halka nasıl vasiyeti farz kılar veya emreder dedim. Kitabullah'ı vasiyet etti diye cevap verdi. Evet, Allah Resulü Aleyhisselam vasiyette bulundu mu diyor. O da Kitabullah'ı vasiyet etti diyor. Zaten Allah Resulü Aleyhisselam öldüğünde yani vasiyet edecek malı yoktu. <laughs> Bu da unutmamak gerekiyor yani. beş bin sekiz yüzüncü hadis Esved İbni Yezid anlatıyor. Ayşe radıyallahu anh'ın yanında Ali'nin radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselam'ın varisi olduğunu söylemişlerdi. Resulullah ona ne zaman vasiyette bulundu? Öleceği sırada o benim göğsüme yaslanmış vasiyet, vaziyetteydi. Bir leğen getirtti. Kucağımda bükülmüştü. Öldüğünü bile hissetmedim. Öyleyse ona ne zaman vasiyet etti diye itiraz etti. beş bin sekiz yüz birinci hadis Amr İbni Şuayb an Ebihi an Ceddi anlatıyor. As İbni Vali Es-Sehmi kendi adına yüz kölenin azat edilmesini vasiyet etti. Oğlu Hişam ona bedel elli tanesini azat etti. Oğlu Amr da ona bedel geri kalan elliyi azat etmek istedi ve hele Resulullah Aleyhisselam'a bir sorayım dedi. Ona gelip ey Allah'ın Resulü, babam kendi adına yüz köle azat edilmesini vasiyet etmişti. Hişam onun adına elli köle azat etti. Benim üzerime de elli tanesini kaldı. Onun adına ben azat edebilir miyim dedi. Aleyhisselam bana eğer o Müslüman idiyse ona bedel azat etseniz veya ona bedel sadaka verseniz veya ona bedel hac yapıverseniz bu ona ulaşır buyurdular. Velhamdülillah.